Ben hayatımda senden başka kimseyi bu kadar sevmedim.
Beraber dünyayı gezelim. Çok güzel anılar biriktirelim. Yanında dans edeyim, eğleneyim. Yaşımı
Herkese selam, bugün sizler için Yalı Çapkını kırkıncı bölüm fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ferit, Yalı'daki gelişmelerin ardından Seyran'la Kazımların evine gitmeye karar verir ve burada kalmayı tercih eder. Kazımların samimi ve huzurlu ortamı Ferit'i etkiler, ayrıca Seyran'a daha fazla özgürlük tanır. Ancak Seyran, Ferit'in Kazımlara bu kadar yakınlaşmasından kaygı duyar, çünkü bu değişiklikler yalıdaki dengeleri daha da karmaşık hale getirebilir. Diğer yandan, Nüket yaşananların etkisi altında Kaya ile özel bir konuşma yapar ve onu da Kazımların evine getirir. Ferit ise bu yeni düzenin bir parçası olarak Talih ile ilk seansına başlar. Ancak seans, beklenmedik bir gelişmeyle karşı karşıya kalır ve Ferit, gelecekte nasıl bir hayat kurması gerektiği konusunda daha fazla düşünmeye başlar. Ferit, gelecekteki planlarını şekillendirirken, Halis ile özel bir görüşme yapmak üzere yalıya gider. Ancak Halis'in kararlı tutumu Ferit'i şaşırtır ve bu durum, yalı sakinlerini etkileyecek başka bir hamle yapmasına yol açar. Bu hamle, yalıdaki dengeleri daha da değiştirecek ve herkesin hayatını etkileyecektir. Ferit ve Seyran'ın aşkı hiç bitmesin ve daha da kuvvetlensin diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.